Merhaba çocuklar. Altın Saçlı Kız ve Üç Ayı masalını dinlemeye hazır mısınız? Bir varmış, bir yokmuş. Ormanların içinde, kocaman ağaçların arasında minnoş bir kulübe varmış. Bu kulübede üç ayı yaşarmış. Büyük olan babalarıymış. Orta olan ayı anneleriymiş ve yumuşacıkmış. Küçük ayı ise yavrularıymış. Biraz minnak, biraz da meraklıymış. Her sabah olduğu gibi anneleri bir tencere dolusu sıcak ayı lapası pişirmiş. Ama lapa o kadar sıcakmış ki hadi biraz ormanda gezelim de lapamız soğusun demiş. Baba ayı ve üçü birlikte ormanların derinliklerine doğru sevimli adımlarla yürüyüşe çıkmışlar. O sırada bir başka yerden bir kız çocuğu çıka gelmiş. Altın saçlı, kıvırcık bukleli, meraklı mı meraklı bir kız. Altın saçlı kız. Ormanda gezerken kaybolmuş ve bingo, ayıların kulübesini görmüş. Vay canına, burası da ne böyle? Biraz dinlenebilirim demiş kendi kendine. Kapıyı tıklamış, cevap yok. Kimse yoksa bir bakıp çıkıveririm deyip içeri girmiş. İçeride 3 tabak lapa varmış. İlk tabağa bakmış, of bu çok sıcak demiş. İkinci tabağa bakmış, bu da pek ılık demiş. Üçüncüye gelmiş, ay bu tam benlik bir lapa deyip lüp lüp yemeye başlamış. Sıra gelmiş sandalyelere. İlk sandalyeye oturmuş, bu çok sertmiş, baba ayının sandalyesiymiş. İkincisine oturmuş, bu çok yumuşakmış, anne ayınınkine oturmuş. Üçüncüsüne oturmuş, bu tam bana göre derken çat, küçük ayının sandalyesi kırılmış. Bizim altın saçlı kız hiç aldırış etmeden bir de üst kata bakmış. Yatak odasına çıkmış, ilk yatağa uzanmış, o yatak çok sertmiş. Çünkü baba ayının yatağıymış. İkinciye gelmiş, bu yatak çok yumuşakmış. Çünkü anne ayının yatağıymış. Üçüncüye gelmiş, bir uzanmış ki çok da rahatmış ve orada uyuyakalmış. Az sonra üç ayıcık gezmelerden dönmüş. Baba ayı benim lapamdan biri yemiş. Anne ayı benimkinden de yemişler. Küçük ayı benim lapam bitmiş. Sonra sandalyelere bakmışlar. Ve küçük ayı benim sandalyem kırılmış demiş.
Üst kata çıkmışlar. Baba ayı, benim yatağım bozulmuş. Anne ayı, biri benim yastığımı dağıtmış. Küçük ayı, benim yatağımda biri uyuyor diye bağırmış. Ve o anda altın saçlı kız gözlerini açmış. Üç ayıyla göz göze gelmiş. Bir aa demiş, bir pardon demiş. Sonra fırt diye kalkmış ve koşarak kaçmış. O günden sonra altın saçlı kız daha dikkatli, daha saygılı bir çocuk olmuş. Ayıcıklar mı? Onlar yine birlikte mutlu mesut yaşamaya devam etmişler ve altın saçlı kıza zarar vermemişler. Gökten üç tane lapa düşmüş. Biri anne ayıya, biri baba ayıya, biri yavru ayıya. Bu sefer sana lapa kalmamış.